O gün Çin'den bir sipariş vermiştik. Çok geçmeden kapı çaldı.
Merhaba, ben kargocu. Çin'den siz mi sipariş verdiniz?
Kargomuz bize çok hızlı bir şekilde ulaşmıştı. Hemen gidip paketleri açtık.
Oha!
Oha!
Şu oyuncaklara bak!
Şu oyuncaklara bak!
Aa! Alican, Alican iyi misin?
Evet iyiyim ama sanırım bunlar yasaklı oyuncak.
Wow!
Paketlerin içinden bir sürü yasaklı oyuncak çıkmıştı. Pelinsu ile birlikte gece gündüz yasaklı oyuncakları oynuyor. Hatta yasaklı oyuncaklarımız arkadaşlarımız hava atıyorduk. Senin böyle güzel oyuncağın var mı Sudiş?
Hayır yok, ben de oynayabilir miyim?
Hayır, oynayamazsın. Oyuncaklarımızı çok seviyorduk. Fakat bu oyuncaklar yasaklı oyuncaklardı. Anlayacağınız tehlikelilerdi.
Alican, Alican bu oyuncak bana elektrik çarptırdı ve canım çok acıdı.
Peki bu oyuncakla oynarken eğlendin mi?
Evet, hem de çok.
O zaman bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Ama bu bizim hiç umurumuzda değildi. Umurunda olan tek bir kişi vardı. O da Pelinsu'nun annesiydi.
Alican, Alican. Biliyor musun? Bu oyuncağın bacaklarından çekince sana bir sürpriz yapıyormuş.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bak.
Aa, üstüm çiş oldu.
Yok yok, onun içinde su vardı. <laughs>
Alican, Pelinsu, siz neyle oynuyorsunuz bakayım?
Yasaklı oyuncaklarla oynuyoruz.
Yasaklı oyuncaklarla oynuyoruz. Ne oldu ki?
O oyuncakları hemen elinizden bırakıyorsunuz. Onlar yasaklı oyuncaklar, yani tehlikeli.
O kadar da tehlikeli değil.
İstersen birini sana gösterebilirim. Göstereyim değil mi Alican?
Evet, göster göster.
Hadi anne yaklaş. Aa, merak ettim. Nesi varmış bunun? Açayım bakayım. Hey, bu ne böyle? <laughs> Anladım anladım. Siz bana isteyerek bu oyuncakları vermeyeceksiniz. O zaman ben de zorla alırım. Bir daha bu oyuncaklarla oynamak yok. Gidin düzgün oyuncaklarınızla oynayın. Bunlar da artık benim. Hiç alamam.
Ama anne.
Ama anne.
<laughs> Pelinsu'nun annesi oyuncaklarımıza el koymuştu. Biz de Pelinsu'yla bu duruma çok üzülmüştük.
<laughs> Alican, ne yapacağız? Ben oyuncaklarımı geri istiyorum.
Ben de istiyorum Pelinsu, ben de. Aa, bir saniye. Pelinsu, annem fare oyuncağını almayı unutmuş bizden. O zaman ne yapalım biliyor musun? Senin annenden fare oyuncağını kullanarak tüm oyuncaklarımızı geri alalım. Hemen Pelinsu'yla beraber fareyi yere koyduk ve Pelinsu'nun annesine doğru fareyi gönderdik. Pelinsu, şu fareyi düzgün sürsene ya.
Ayrıca ne yapayım? Ben de hayatımda ilk kez faye sürüyorum.
Pelinsu ne biçim sürüyorsun? Annen fark etmedi bile fareyi.
Ya tamam dur, şimdi anneme çarpacağım. Oh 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 oh. Ay bu ne? Ah, ah, fare fare. Ah!
Oha, Pelinsu annen kaçtı. Hadi git oyuncakları al.
Hayır, ben biraz daha oynamak istiyorum.
Ya of ya, her şeyi ben yapayım zaten.
Evet, sen yok. Oo, oraya git işte böyle.
Oyuncaklarımızı sonunda geri almıştık ve deliler gibi oynamaya başlamıştık. Ta ki Pelinsu'nun annesi bu durumu fark edene kadar.
Alican, ilk oyuncaklarımızı annemden geri çaldık ya.
Evet, iyi ki çaldık. Eğer annem bir daha bizi görür ve oyuncağımızı geri alırsa annenden bir daha çalarız oyuncakları.
<laughs> Demek siz benden oyuncakları çaldınız. Benim bunlara büyük bir ders vermem lazım. Ve ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çocuklar.
Ha?
Ha?
Anne, oyuncakları saklayın, oyuncakları sakla. Allah, ne oldu anne?
Ya çocuklar durun durun, oyuncakları saklamayın. Ben şu elektrik oyuncağını internette görmüştüm. Ver bakayım şunu bir oynayayım.
Ya anne ya, Allah iyiliğini versin.
Kaç yaşında kadınsın? Oyun mu oynayacaksın?
Pelinsu, oyun oynamanın yaşı yoktur.
Doğru söylüyorsun Alican. Ben altı yaşındayım, hala oyun oynuyorum. İyi, tamam anne, al oyna.
Bir parmağımı sokayım da bakalım elektrik çarpıyor mu? Vay, bana elektrik çarptı. Sanırım öbür dünyaya gidiyorum.
Anne, anne, Alican, anneme bir şey oldu. Anne uyan.
Aa, Şüküfe teyzenin nesi var? Ne oldu ona? Oyun oynuyorduk.
Alican, yasaklı oyuncaklarla oynadığımız için oldu. Annem uyanmıyor anne.
O, o zaman bir daha yasaklı oyuncaklarla oynamayalım. Bize de elektrik çarpabilir. Veya daha kötüsü olabilir. Ben bir daha yasaklı oyuncaklarla oynamayacağım Pelinsu.
Ben de oynamayacağım bir daha Alican. Ha, çok iyi ders çıkarttınız. Bu kız nereye gitti ya? Allah Allah.
Al sana pis hayalet, al.
Annemin ruhu çıkmıştı. Ben de onu bayılttım.
Oh, çok iyi yaptın Pelinsu. Annenin hayatı beni de çok korkutmuştu.
Alican ben de çok korktum valla. Hayalet yine uyandı. Al, al, al. Ya kızım benim annemim ya. Hayalet falan değilim.
Hayır, bakayım gerçek misin?
Ya kızım ne yapıyorsun ya? Ben size şaka yaptım ya. Elektrik falan çarpmadı. Sırf şu yasaklı oyuncaklarla oynamayın diye yaptım.
Aa, yasaklı oyuncaklar demek ki tehlikeli değilmiş. Bak annen ne yaşıyor. O zaman daha çok yasaklı oyuncakla oynayalım.
Evet Alican, o zaman daha fazla yasaklı oyuncaklarla oynamamız lazım.
Ben o anlamda demek istemedim. Verin bakayım şu oyuncakları.
Alican, annem oyuncakları alıyor. Kaç!
Kaçma kız buraya, gelme.
Çocuklar neredesiniz? Çabuk ortaya çıkın ve o yasaklı oyuncakları bana verin.
Buradayız.
Ha, kola da hazır. Evet anne, buradayız.
Kız, siz niye saklanmadınız? Ne işler çeviriyorsunuz burada?
Hiçbir iş çevirmiyoruz. Sen zaten bizim oyuncaklarımızı her türlü alacaksın. O yüzden pes ettik. Dedik kola içelim Pelinsu'yla.
Evet anne, sen de içmek ister misin?
Aa, siz kolay kolay pes etmezdiniz. Demek ki ders aldınız. Neyse ver şu kolayı da dilim damağım kurudu. Bir güzel bir içeyim.
İç iç, yarasın sana. <laughs>
Alican, bir şey soracağım. Neden şekeri gidip kolanın içine koyduk da şekeri kendimiz yemedik? Ben anlamıyorum.
Şşt, sus ve sadece izle. <laughs>
Teşekkür ederim kola için. Size bir sürü oyuncak alacağım.
Azuze.
Nazuze seni kandırdık.
Oyuncaklarımızı alamazsın. Şey, şimdi şeker yiyebilir miyim?
Ya yiyebilirsin Pelinsu, ne şekermiş ya.
Siz iki hocam bana tuzak kurarsınız demek ha? Bitti şimdi işiniz.
Allah Pelinsu şimdi hapı yuttuk, kaç.
Aa!
Ay bir saniye. Arkadaşlar şekerim burada kalmış. Arkadaşlar benim en sevdiğim şeker naneli. Peki ya siz hangi şekerleri seviyorsunuz? Yorumlara muhakkak yazın.
Neyse annem beni dövmeden ben kaçan değil. Nereye saklandınız bücürler? O elinizdeki oyuncakları alacağım ve bir daha size vermeyeceğim. Neredesiniz?
Anne burada değiliz, sakın salona gelme.
Salak Pelinsu ne yapıyorsun ya, sessiz olsana.
Aha yakaladım. Şimdi oyuncaklarınızı alacağım. Allah.
Ya Alican, anneme neden yastık fırlattın? Baksana annem yere düştü.
Oyuncaklarımızı mı alsın istiyorsun?
Doğru, fırlat anneme. Hadi fırlat.
Şimdi sizin işiniz bitti.
Anneciğim bayıldın mı? Bayıldıysan armut de. Ah, armut demedi. O da diyeceğim bir tane daha. Demek ki bayılmamış. Anne armut de bayıldıysan. Allah Allah, kadın hala armut demiyor. Al bunu fırlat bir tane daha.
Ya bayılmış işte, o yüzden demiyor, anlamıyor musun?
He anladım. Tamam o zaman anne bayıldıysa hadi git bize yasaklı oyuncakları getir de oynayalım.
<laughs> Tamam o zaman hemen getiriyorum. <laughs> Hangisini getireyim Pelinsu?
Parmak kopartan timsahı.
Tamam hemen getiriyorum.
Sizi kandırdım. Ver bakalım şu oyuncakları bana.
Pelinsu sanırım ben bıçtım.
Ben sizi tanımıyor muyum? Buradan geçeceğini biliyordum oyuncakları almak için. Ver bakayım şu oyuncakları.
Aa bayıldı.
Evet, çünkü ben annemi hakladım. <laughs> Ah, başım, belim, her tarafım ağrıyor. Ben bu çocuklara bu oyuncakların tehlikeli olduğunu nasıl anlatacağım ya? Aha buldum. Onların dilinden konuşacağım. Acı çekerek öğrensin eşşoğlu eşekler.
Ah annem geliyor.
Aa kaç.
Ay ay dur oyuncağımı da alayım. Ah merhaba anne.
Pelinsu kızım dur dur. Hiç kaçma. Ben seninle oyun oynamaya geldim. Vallahi pes ettim. Oyuncaklarınızı falan da almayacağım.
Ne? Oyun oynamaya mı geldin? Alican anne pes etmiş. Oyuncakları almayacakmış. Bizimle oyun oynamak istiyor.
Pelinsu inanma ona, oyuncaklarını alacak senin.
Yok yok kızım inanma inanma. Ben oyuncaklarımla oynamaya geldim vallahi.
İyi tamam o zaman anne. Hadi timsah oyunu oynayalım.
Tamam oynayalım. Nasıl oynanıyor bu oyun?
Anneciğim şimdi timsahın ağzında bir sürü diş var. O dişlere tek tek basıyorsun.
He. Hı.
Sonra bir tane dişe bastığında timsah annen sinirlenip elini ısırıyor hart diye. Tamam mı? O zaman ilk ben basıyorum, bastım.
Tamam.
Sıra sende.
Aha şimdi sıra bende. Basıyorum bastım. Ah hiçbir şey olmadı. Sıra Pelinsu'da. İnşallah bu timsahçık Pelinsu'nun eline hart diye ısırır da bu oyuncağın tehlikeli olduğunu anlar zavallım.
Oo anne çok güzel oynuyorsun.
Tabii.
Suya bende. Şimdi basıyorum timsahın dişine.
<laughs> Anne! Elim! Anne! <laughs> Ne oldu Pelin Sucuğum? Elini mi ısırdı bu oyuncak? <laughs> Anne! Yardım etsene! Parmağımı koparıyor. <laughs> Pelin Sucuğum bir şey olmaz. Hadi gel bir el daha oynayalım. Ne dersin? Anne istemiyorum.
Ya sus ya sus. Bak eline ne oldu?
Anne elim çok acıdı.
Pis oyuncak pis oyuncak defol uzak dur bizden.
Ya kızım niye oyuncağı yere attın ya? Daha onunla oynayacaktık. Niye attın? Yok anne yok. Ben bu oyuncaklarla hiçbir şekilde oynamak istemiyorum. At bunları çöpe, at hepsini.
Bence de atalım. Ben tüm olan her şeyi gördüm. Allah'tan benim elimi ısırmadı da Pelinsu'nun elini ısırdı. Allah korusun kopabilirdi eli. Tamam atalım atalım. Ben oynamayacağım bu oyuncaklarla.
Anne Alican da oynamayacakmış. Sen bu oyuncakları topla, hepsini çöpe at.
Atacağım atacağım kızım da. Baksana elime çivi girdi. Aa, annemin eline çivi girmiş. <laughs> Ben de sucuğum şaka yaptım şaka. Bak bu bir şakaydı. Neyse arkadaşlar siz de yasaklı oyuncaklar almıyorsunuz değil mi? Almayın almayın. Bu arada ekranda çıkan iki videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Tamam mı? Sizleri çok seviyoruz. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.